Merhaba sevgili Turrehberin takipçileri. Balta Limanı'nda ara sokaklarda geziyoruz. Böyle muhteşem binalar, muhteşem yapılar çıkıyor karşımıza. Şimdi size göstermek istediğim iki tane, üç tane bina var. Hemen onlara doğru gideceğiz ama şu tepeye, pembe cumbalı eve, şu apartmanın eskiden kalma demirlerine bir göz atmak istiyoruz. Bakın burası da Boğaz'ın sırtlarına doğru giden bir yer. Şimdi Balta Limanı'ndan sahile doğru ilerliyoruz. Bakın şemsiyemle ben. Ve zaten bu çam ağaçlarıyla süslü muhteşem dükkanlar. O mahallelerin eski havası ve bakın biliyorsunuz en ilgimizi çeken detaylardan biri de İstanbul'un bu çeşmeleri. Ve bu çeşme Baltalimanı'nın en güzel yerinde. Sadece mermeri kalmış, çeşmesi yok, hiçbir şekilde akarı yok, özensiz kalmış bir çeşme. Buna dikkat çekilmek istiyorum, dikkat çekmek istiyorum. Bakın asmaların altında saksı çiçekleri ve sizlere şu güzel muhteşem binaları göstermek istiyorum. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Bu çınarın hemen altında, bakın Boğaziçi'ne açılan sokaklarda. Diyorum ya ben hep Boğaziçi'nin sahilde gezerken o güzelliğine hayran oluyorsunuz ama lütfen ara sokaklara da girin. Bakın bir ara sokağa girdiğinizde karşınıza böyle muhteşem binalar çıkacak sevgili dostlar. Hemen karşıda da bir atölye var ve çalışan insanlar, üreten insanları görmek ayrıca çok güzel. Ve bakın bu muhteşem binalar Boğaziçi'nde bir adım önde. Şu yaprakları da, sonbaharın detaylarını da sizlere göstermeden olmaz biliyorsunuz. Çok seviyorum. Şimdi bu güzellikleri sizlerle görüyorum, izliyorum. Çok da memnun oluyorum. Bakın eski bir büfe. Gelip orada çayınızı kahvenizi için şu çınar altında. Yani enfes sarılın şu koca çınara sevgili dostlar. Ve asıl güzelliği de Boğaziçi'ne doğru inmeden hemen şuradan görün. İşte bu bizleri mutlu eden, paylaştıkça sizlerle de mutlu olduğumuz bu güzellik. Bakın işte sevgili dostlar, bu güzel manzara, bu güzel ev, altında da kapalı eski bir dükkan ve Boğaziçi'ne doğru indik. İşte bir sahil yürüyüşünün yanında Boğaziçi'nin ara sokaklarında da gezdiğinizde, bakın burası Hekim Ata Caddesi, burası Sarıyer'e bağlı Balta Limanı Emirgan bölgesi. Lütfen geldiğinizde şu sokakları da gezin, gezdikçe tur rehberini hatırlayın ve belki bizlere de mesela bu sokaktan güzel bir fotoğraf gönderirsiniz. Evet sevgili dostlar.
Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben bakmaya doyamıyorum. Baktıkça da böyle sizlere göstermek istiyorum bu güzelliği. Balta Limanı'ndan, Emirgan'dan, Sarıyer'in bu güzel mahallelerinden sizleri sevgiyle selamlıyoruz.